Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, İran kuzeyinde Zap ve Avaşin Basyan bölgelerinde tespit edilen altı P K K'lı teröristin icra edilen hava harekatıyla etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonların kararlılıkla sürdürüldüğü açıklandı. Ayrıca İran kuzeyindeki Zap ve Avaşin Basyan bölgelerinde keşif ve gözetleme vasıtalarıyla tespit edilen P K K'lı altı teröristin hava harekatıyla etkisiz hale getirildiği bildirildi.